Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Suriye'yi konuşmak istiyorum. Türkiye'nin NATO'da uyumlu bir pozisyon takınmasından sonra A B D'nin de yeşil ışığıyla Suriye'de bir askeri harekat düzenlenir mi, düzenlenmez mi diye bir soru birkaç gündür gündemde. Özellikle de Suriye'de Kürtlerin kontrolü ele aldığı on dokuz Temmuz iki bin on ikinin on birinci yıl dönümüne denk gelen bu tartışmalar biraz önem arz ediyor diye düşünüyorum. O yüzden ben de Suriye içerisinde dengelerle ilgili yeni bir durum var mı yok mu bunlara bakmak istiyorum. Tabii ki mesele biraz Türkiye-Amerikan ilişkileri, Türkiye-Rusya ilişkileri arasındaki gelgitlerle bağlantılı. O yüzden hem Rusya hem de A B D yönetimi Suriye'de Türkiye'nin olası yeni bir harekatına yeşil ışık yakar mı yakmaz mı, Kürtler ne düşünüyor? Birazcık bunu konuşmak, tartışmak istiyorum. Bir taraftan da Erdoğan'ın Esad'la el sıkışmak üzere Moskova'da yürütülen bir süreç vardı ve seçimden önce Erdoğan çok yakın bir duruş sergiledi. Yani barışmaya, kucaklaşmaya hazır olduğu mesajları verdi. Ancak e, hemen Körfez turuna e, başladığında bu soru soruldu. Sonuç itibariyle Araplar Şam'la normalleşmeye başladılar. Suriye Arap Birliği'ne geri döndü. O cephede önemli bir yumuşama var. Tam da Erdoğan'ın Körfez turuna çıkmadan önce Irak Başbakanı e, Muhammed Şia e, Sudani e, Şam'a gitti. İlk kez e, on iki yıl sonra ilk kez Irak e, Irak'tan başbakan düzeyinde bir e, temas gerçekleşmiş oldu. Bu da önemli. Bu bağlamda Erdoğan'a da acaba Esad'la el sıkışır mı sıkışmaz mı diye soruldu. Tabii Erdoğan burada kapıyı kapamadıklarını, açık tuttuklarını, Esad'la görüşmenin mümkün olacağını söyledi. Ama bir şey ilave etti. Bu son derece önemli. Aslında bütün düğümün asıl e, e, görüldüğü ya da e, meselenin düğümlendiği yer burası. Şunu söyledi: Esad maalesef Türkiye'nin Kuzey Suriye'den çıkmasını istiyor. Böyle bir şey olmaz, olamaz. Şimdi niye bunu diyor? İşte bunu terörle mücadele e, operasyonların devam ettiği iddiasını dile getirerek bunu söylüyor. Buradan şu sonuç çıkıyor. Yani şu anda Erdoğan bu e, koşulu, yani e, daha doğrusu Suriye'nin çekilme koşulunu reddeden bir pozisyonla çok da çözümden yana bir duruş sergilemiyor. Tabii ki şu anda Rusya ile ilişkilerde birazcık soğudu, araya kara kedi girdi. Niye? Çünkü Türkiye NATO'da İsveç'in e, üyeliğin önünü açmakla kalmadı. E, Zelenski'ye e, işte e, neo-Nazi komutanları olarak tanınan Azov komutanlarını teslim etti. Rusya'yı kızdırdı. E, birazcık e, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Biden'ın hani e, hani yakınlığını görmek isterken Putin'le uzaklaştı ERDOĞAN. O yüzden böylesi bir e, durum var. Şimdi e, böylesi bir durum var derken işte Moskova'daki o dörtlü müzakere süreci nasıl gidecek? Erdoğan'ın Erdoğan'ın Suriye ile normalleşme e, işte iradesi ne yönde şekillenecek derken ERDOĞAN e, aslında Suriye'nin koşullarını asla ve asla karşılamayacağını gösteren bir tutum sergiliyor. Şimdi e, şu var tabii ki, yani acaba Türkiye e, işte Biden yönetiminden, ERDOĞAN Biden'dan acaba e, Suriye'de e, bir yeni bir askeri harekat için yeşil ışık almış olabilir mi? Ya da Amerika Birleşik Devletleri zımnen böyle bir operasyona rıza gösterebilir mi? Daha önce biliyorsunuz e, işte Barış Pınarı Harekatı aslında Trump'ın Erdoğan'a tamam biz çekiliyoruz, sen ne iste, ne istiyorsan onu yap demesiyle başlamıştı. Sonra tabii kongrede büyük bir tepki oluştu ve Trump işte hemen tutumunu değiştirdi, değiştirdi ve Erdoğan'a tehditkar bir mesaj gönderdi vesaire. Şimdi benzer bir yumuşama, benzer bir esneklik Biden yönetiminden gelir mi gelmez mi? Bu var. E, tabii ki burada e, yani şuna bakmak lazım. E, bu konuşulurken e, içeride de Türkiye'de de birdenbire e, işte yeni askeri harekat e, olasılığına dair hükümete yakın medyada haberler çıkmaya başladı. Mesela Türkiye Gazetesi'nde çıkan bir iddia var. Bu biraz temenniyi yansıtıyor. Bu, bu iddiayı paylaşıp ondan sonra da Kürtler ne diyor? Amerika, Rusya açısından mesele nasıl gözüküyor? Ona geçmek istiyorum. Şimdi gazetenin iddiası şu. Türkiye ve A B D planı masada diyor. Sanki ortak bir plan varmış gibi sunuyor. Ve planın hedefini de üç milyon Suriyeli geri dönecek diyor. Peki nasıl? Aynen okuyorum iddiayı. A B D Suriye'nin kuzeyine iki bin beş yüz asker gönderecek. P K K ve Y P G Fırat'ın doğusuna çekilecek. Terör örgütlerinden boşalan yerlere de Türkiye'de barınan Suriyeli muhalifler yerleştirilecek. Böylece üç milyon Suriyeli evine dönmüş olacak. A B D ilk planda üç bin muhalifi de Deir ez-Zor ve Tenef aksına yerleştirmek için düğmeye bastı. E, Türkiye'yi ikna etmek için Ankara'ya bir heyet gönderdi. Plan kapsamında terör örgütü P K G, Y P G, Deir ez-Zor, Tel Rıfat, Rakka ve Menbiç'i muhaliflere bırakarak Fırat'ın doğusuna çekilecek. Yani spekülasyon dozu son derece yüksek. Sadece belki Türkiye'de e, hani istihbarat e, seviyesinde ya da hükümetin belli kanatlarında e, konuşulan, temenni edilen, arzulanan bir E, plan olarak bu e, konuşulabilir. Amerikan kanadının buna izin verdiği ya da bunu Türkiye hele hele ikna etmek için Ankara'ya heyet gönderdiği gibi bir iddianın altını doldurmak gerçekten çok zor. E, bu çok da olası değil. Yani Biden yönetiminin tutumunu dikkate aldığımız zaman bu çok da olası değil. Bunu zaten anlatacağım. Neden Biden yönetimi hala farklı duruyor. Şimdi tabii bunlar konuşulurken birdenbire bir de bir baktık Anadolu Ajansı bir haber servis etti. Bu, bu haberde enteresan, malum e, Türkiye Suriye Milli Ordusu adını verdiği grupları bir araya getirdi. Eski Özgür Suriye Ordusu milislerini bir araya getirdi. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Hamza ve Süleyman Şah tümenleri Afrin'in Şeyh Hadid beldesinde eğitimlerini tamamlayan beş bin askeri saflarına kattı. Güya bunlar işte terörle mücadele kapsamında e, kontrol edilen e, ya da kontrol edilecek olan bölgelere yerleştirilecek vesaire. Tabii haber son derece hani e, süslenmiş durumda. Uçak savarlarla donatılmış yüz araç, ağır makineli tüfek, doçka yerleştirilmiş yüz zırhlı araç, seksen zırhlı pick-up, üç yüz zırhlı muharebe aracı ve makineli tüfek yerleştirilmiş üç yüz dağ motosikleti törende yer aldı. Yani son derece şaşalı bir ordu görüntüsü veriliyor. Şimdi bir tarafta Suriye ile anlaşmak, normalleşmek üzere bir niyet ya da bir girişim var. Diğer tarafta da Suriye'ye karşı savaşan milisleri örgütleyen ve bunların saflarına beş bin kişi daha katan bir Türkiye var. Şimdi hangisine inanacaksınız? Hangi tarafın niyetine inanacaksınız? Ya da hangi görüntüye inanacaksınız? Burada bir savaşa hazırlık söz konusu. Tabii ki diyebilirler ki bunun amacı işte bundan sonra e, Suriye'de Y P G, Suriye Demokratik Güçleri vesaire. Şimdi e, tabii ki buna Suriye yönetiminin yanıtını e, aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Suriye yönetimi e, bu konuda net, e, daha önce bu grupları terör örgütü olarak gördüklerini defalarca, e, yüzlerce kez e, dile getirdiler. Şimdi Sudani, Irak Başbakanı Bağdat'tayken Esad bu konuda hemen bir demeç verdi ve şunu söyledi. Bazı komşu ülkeler ya yayılmacı nedenlerle ya da geri ideolojik nedenlerle terörizmi destekliyor. Buradan Türkiye'yi kastediyor, Türkiye'yi suçluyor. Haliyle Türkiye bir taraftan Suriye Milli Ordusu denen grupları güçlendirmeye, büyütmeye çalışırken diğer taraftan Esad'a gel barışalım diyor. Ee, bu ne yaman çelişki diye e, tepki çek- çekebilecek bir durum. Şimdi bu senaryoları, yani Türkiye'nin yeni bir askeri harekat düzenleyip düzenleyemeyeceği, düzenleyip düzenlemeyeceği konusundaki senaryoları Kürt tarafına da sordum. E, de, Suriye Demokratik Özerk Yönetimi'nin Dış İlişkiler e, İdaresi Eş Başkanı Bedran Çiya Kurda e, sordum sorularımı.
E, hemen özetle onun yanıtlarını aktaracağım. Şunu söylüyor: NATO ve A B D'nin politikası Türkiye'yi kucaklayıp Rusya, Rusya'dan uzak tutma yönündedir. Türkiye NATO ile farklılıkları kapatmaya devam ederse uzun vadede bunun Suriye üzerinde doğrudan niteliksel etkileri olacaktır. Yani böyle bir NATO A B D Türkiye yakınlaşması olurken bunun Suriye'de Türkiye lehinde bazı politika değişikliklerinin olacağını Kürtler dışlamıyorlar. Bunun dışında yeni bir askeri harekat bekleyip beklemediklerini sorduğumda da şu yanıtı verdi. Amerika terörizm ve IŞİD'e karşı mücadelede e, Suriye Demokratik Güçlerine olan bağlılığını sürdürüyor. Sahada Türk saldırısını destekleyen bir gelişme yok. Ancak ancak şunu da ekliyor e, Bedran Çiya, Amerika'nın tutumu istikrarın sağlanması ve Türk saldırılarının sınırlandırılması açısından önemlidir. Fakat Fakat Türkiye'nin askeri hareket için tüm tarafları ikna etmeye yönelik girişimleri ve diplomatik çabaları var. Bunlar da devam ediyor. Girişimler her düzeyde devam ederken fırsat bulduğunda da saldıracaktır diyor. Şimdi Kürtlerin bakış açısı aşağı yukarı böyle. Bunun dışında, bunun dışında e, şu da var. Türkiye ile Suriye arasındaki normalleşme girişimleri nereye varır? E, bu konuda bir gelişme olabilir mi, olamaz mı? Bedran Çiya Kurd'un bir şeyi var, öngörüsü var. Bu Kürtlerin genel bakışını yansıtıyor. Bir kere aradaki farklılıklara dikkat çekiyor. Suriye'nin Türkiye'nin çekilmesi konusundaki tutumunun belirleyici olduğunu vurguluyor ve şunu ilave ediyor. Güvenlik ve istihbarat mutabakatları olabilir ama siyasi olarak bu normalleşme sürecinin önünde birçok zorluk ve engel var. Bunu söylüyor Bedran Çiya Kurd. Şimdi gel gelelim e, şeye, e, yani Amerika ve Rusya açısından bu mesele nereye varır? Bir kere Rusya'nın Suriye'de e, birazcık daha operasyonları azaltacağı ve Ukrayna e, bağlamında e, kapasitesini Ukrayna'da kullanacağı yönünde bir öngörü vardı başından itibaren. Son olarak da Wagner güçleri isyan edince, ki bunlar Suriye'de de varlar, bunların Suriye dosyasına ya da Suriye'deki duruma et, etki edeceği ve Rusya'nın birazcık alanı İran'a bırakacağı yönünde bir takım çıkarımlar, hatta haberler, iddialar ola geldi. Ancak sahaya baktığımız zaman bunun çok da bu şekilde olmadığını söyleyebiliriz. Her şeyden önce Amerikalılar şunu iddia ediyorlar, Pentagon yetkilileri bir süreden beri şunu söylüyorlar. Suriye'de Amerika güçleri üzerinde baskıyı artırmak için Rusya ile İran arasında koordinasyon arttı. Daha önce Washington Post gazetesi iki ülkenin askeri yetkilileri ve istihbarat yetkililerinin bir araya geldiğini, bir ortak koordinasyon merkezi kurma önerisini konuştuklarını iddia etmişti. Bu nereye varır, nereye varmaz onu bilmiyoruz ama şöyle bir gözlemle, gözlemde bulunabiliriz. O da şu, A B D ile Rusya arasında iki bin on beşten beri hava sahasının bölüşümü diyebileceğimiz bir mutabakat var. Havada çakışmayı önlemek üzere iki güç kendi aralarında anlaştı ve Fırat hattı bir sınır gibi tayin edildi. Ama bu hat Rusya'nın Fırat'ın doğusuna da geçmesi ve Suriye ordusunun da artan oranda geçmesi ve bu, bu da devam ediyor. Biraz hani bu hat karıştı birazcık. Eski eskiden olduğu kadar belirgin bir sınırlara sahip değil. Yine de yine de Deir ez-Zor Rakka istikametine doğru gittiğimizde bu hat birazcık daha keskinleşiyor, belirginleşiyor. Şimdi bu bu hatlarda son dönemlerde Rus uçaklarının Amerikan ve Fransız uçaklarını taciz ettiğine dair Pentagon'dan gelen suçlamalar var. Ruslar diyor ki biz burada tatbikat yapıyoruz Suriye ordusuyla, bu Amerikan uçakları hava sahasını ihlal ediyor. Yani onlar da e, belirlediğimiz hava sahasını, sınırı ihlal ediyorlar demeye getiriyorlar. O yüzden bu çakışmalar yaşanıyor falan. İşte Amerikalılar burada Rusya'dan belli ki bir baskı görüyor, görmeye devam ediyor. İranlılar, e, İran bağlantılı bazı unsurları kullanarak birkaç kez geçen Ocak ve Mart ayında Amerika'nın bulunduğu bölgelere insansız hava araçlarıyla saldırılar düzenlemişti. Şimdi Amerikalılar buna sert yanıt verdiler birkaç kez. Bir seferinde işte İran bağlantılı gruplardan on bir kişi ölmüştü. Ama bunun da ötesinde Amerikalılar bir birazcık da yani Rusların tutumunu dikkate alarak, çünkü yani savaş uçağı sevki söz konusu, savaş uçaklarını oradaki milislere karşı herhalde bir gövde gösterisi için göndermiyorlar. Bu savaş uçaklarını, Avrupa'daki savaş uçaklarını Ürdün'e konuşlandırdılar. Ürdün zaten Ürdün, Irak, Suriye üçgeninde Tenef üssü var. Amerikalılar kullanıyor Suriye sınırları içerisinde.
Ve Ürdün'den bu bölgeleri havadan da kontrol ediyorlar. Bunun dışında ayrıca bir F otuz beş sevkiyatı var ama bu daha çok İran'la bağlantılı. Hürmüz Boğazı'nda İran'la bir takım dalaşmalar yaşanmıştı. Onları da Körfez'e doğru yola çıkardıklarını anlıyoruz. Ama işin bir tarafında yani Amerikan basına baktığımız zaman bunu Suriye'de Rusya ile artan gerilimlere istinaden e, alınmış tedbirler olarak da okuduklarını anlıyoruz ve görüyoruz. Demek oluyor ki burada Rusya'nın Suriye'de bir çekilmesi söz konusu değil. Amerika'da eğer Rusya'dan böyle bir baskı gördüğünü düşünüyorsa onlar da kolay kolay işi inada bindirecekler ve buradan gitmeyecekler. Şimdi e, Amerikalılar açısından baktığımız zaman şöyle bir tablo var. Bunu göz ardı etmemek lazım. Amerika'nın üç tane önceliği söz konusu. Birincisi İran'ın elinin ayağının kesilmesi, yani Irak ve Suriye hatlarını kullanarak ta Lübnan'a ve Filistin'e uzanan ve İsrail'i de hani rahatsız eden ya da tehdit eden böylesi bir direniş kuşağının oluşmaması. Bu birinci önceliği e, ve genel e, hedefi, ikinci e, en önemli hedefi tabii ki İsrail'in güvenliğinin temin edilmesi ve e, üçüncü olarak da Suriye yönetimi üzerinde baskıyı sürekli tutmak, Suriye'nin toparlanmasını önlemek. Şimdi Suriye yönetimi e, dönüşünceye kadar, Amerika'nın istediği yönde dönüşünceye kadar bu baskıyı sürdürmek istiyor. Bir, bir tarafta yaptırım baskısı var, diğer tarafta da sahada asker bulundurarak ürettiği bir baskı var. Amerika'nın kontrol ettiği bölgeler Suriye'nin can damarı, e, petrol, doğalgaz ve tahıl açısından. O yüzden böyle bir e, sahada bulunmak Amerika'ya e, Suriye üzerinde baskı yapma şansı veriyor. O yüzden Amerika hedeflerine ulaşıncaya kadar kolay kolay e, bu avantajlı pozisyonunu e, yitirmeyecektir. Peki hani bir taraftan da Türkiye ile ilişkileri, normal ilişkileri yumuşatırken, normalleştirirken biraz e, garip kaçtı ama ilişkileri normalleştirirken Türkiye'ye NATO'da hani daha fazla yer verirken ya da Türkiye'yi daha fazla dikkate alırken acaba hani Türkiye'yi memnun etmek için Suriye'de bir esneklik gösterebilirler mi? Şimdi bu e, bir ihtimal dışı değil. Yani Amerikan Amerika'nın pozisyonunu eğer bozmayacaksa, etkilemeyecekse Amerika burada belli yerlerin Türkiye tarafından kontrol edilmesine çok da ses çıkarmayabilir.
Mesela Tel Rıfat, Menbiç Amerika açısından şu anda kendi hesaplar açısından bir şey ifade etmiyor. <clears throat> Hatta buna Kobani'yi de ekleyebilirsiniz. Ee, Türkiye ilk etapta bu bölgeleri hedefe koymuştu zaten. Amerika sadece şun, şununla ilgileniyor. Suriye Demokratik Güçleri e, hedeften sapmamalı. Orada e, IŞİD'le mücadele ediyoruz, birlikteyiz. E, işte e, bunlara silah verdi vesaire. Suriye Demokratik Güçleri Türkiye ile savaşa tutuşmamalı ya da e, güneydeki mevzilerini bırakıp kuzey hatlarına çekilmemeli. Bu Amerikan işine gelmiyor ama eğer böyle bir şey olmayacaksa Türkiye'nin alana girmesine Amerika çok da itiraz etmeyebilir. Yani buraya Suriye ordusu geleceğini, İran'ın ve Rusya'nın desteğiyle Türkiye'nin girmesine Amerika sorun etmez. Yeter ki orada kurduğu denge bozulmasın. Suriye Demokratik Güçleri ile ilgili denge bozulmasın. Amerikan önceliği bu. Şimdi tabii ki burada şunu unutmamak lazım. Özellikle Türkiye'de çizilen senaryoya baktığımız zaman Suriye'nin kuzeyindeki otuz kilometrelik şerit değil, Fırat hattından bahsediyor. Yani Rakka, Deir ez-Zor hattı, bu, bu hat epeyce sınırın altında. Erdoğan'ın kafasında hani Birleşmiş Milletler kürsüsünden de gösterdiği haritanın dışında bir bölgeden bahsediyoruz. Şimdi eğer burası boşalacaksa, burada bir boşluk oluşacaksa elbette burayı dolduracak, hızlıca dolduracak güç İran ya İran destekli gruplar ve Suriye ordusu. Çünkü İran epey zamandan beri bu hatlarda güçleniyor. Yani bu hattı nereden ele almanız gerekir? Ee, Irak sınırında El Bukemal'den itibaren ele almanız gerekir. Ee, Bu, bu hatta İran'ın yani <clears throat> Amerika ile yaşadığı sorunlar, hatta İsrail'in düzenlediği saldırılara rağmen İran bu hatlarda, Kudüs gücünü kastediyoruz daha çok. Kudüs gücü bu hatlarda İran, pardon Irak menşeli, Irak kökenli milislerle birlikte burada giderek nüfuz kazanıyor. Hem, hem toplum içerisinde de artan bir nüfus kabiliyetinden söz edebiliriz. Şimdi e, haliyle buradan Amerikalılar e, eğer eğer İran'ı bu bölgeden uzaklaştırmak istiyorlarsa bir kere Amerikalılar bu plana yanaşmayacaklardır. Hadi diyelim ki e, bir şekilde Türkiye'nin gönlünü, gönlünü etmek için esneklik gösterdi vesaire, ki buna ihtimal vermiyorum ben, ama bu durumda da hemen hızlı bir şekilde o bölgede var olan güçler İran ve Suriye güçleri. O bölgede boşluğu onlar dolduru, dolduracaklardır diye düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki Rusya şu anda Türkiye ile burada kafa kafaya gelmek istemeyebilir.
Ama Suriye ordusu ve İran özellikle Türkiye'nin yeni askeri harekatına karşı çok net bir e, durum, e, tutum sergiliyor. Şimdi bir süre önce hatırlarsanız yine Memciş Tel Rifat'tan başlayıp e, işte Ayn İsa ve Kobani'ye doğru genişleyen bir askeri harekatın e, haberini vermişti ERDOĞAN. Bir gece ansızız mod, e, mottosunda e, sürekli tekerrür eden bir tehdit vardı. O zaman Rusya daha ikircikli, daha müphem bir politika ya da tepki verirken e, İran çok daha net bir şekilde karşı çıkmıştı. E, ve ERDOĞAN çok sinirlenmişti İran'ın bu tutumuna. E, haliyle e, Suriye'nin kuzey hattında da olası bir e, harekete karşı tarafların pozisyonları aşağı yukarı aynı değişmedi. Rusya diyelim ki yani iki bin yirmide olduğu gibi iki bin yirmide ne olmuştu? Ee, işte M beş yolunun açılışı sırasında e, Türkiye çok güçlü bir şekilde Suriye ordusuna e, yöneldiğinde Rusya karşılık vermişti ve onlarca Türk askeri yaşamını yitirmişti. Şimdi Ukrayna ile meşgulken belki böylesi bir yani böylesi bir şey tekrarlanmayabilir. Rusya bunu bu riski göze almayabilir. Ancak yine de bu işin böyle hani oldu bittilerle e, olduğunda riskleri fazla olacaktır. E, Amerika'nın böyle bir şey, bir şeye yeşil ışık yakması halinde kongrede büyük bir tepki oluşabilir. Şunu hemen hatırlatalım. Mesela NATO'da ERDOĞAN istediğini verdi Biden'a. Buna karşılık F on altılarla ilgili e, kongredeki engelin kalkacağı beklentisi oluştu. Hemen şunu gördük. Evet, yani İsveç'in NATO üyeliğinin önündeki engeli kaldırdı ve bu gerekçelerden biri düştü. F on altının önündeki engellerden biri kalktı. Fakat, fakat bu sefer de kongre üyeleri şunu söylemeye başladılar. Yani Türkiye komşularına karşı, tabii burada Yunanistan'ı kastediyorlar. Yunanistan'a karşı tehditkar olmasın. İkincisi de Suriye'de bizim müttefiklerimize, yani Suriye Demokratik Güçlerine karşı saldırılara son versin. Şimdi kongredeki genel hava bu. Avrupa Birliği'nin aşağı yukarı yaklaşımı da bu. Böyle olduğu için de bu Amerika'dan beklenen esneklik ne kadar esnek olabilir? E, bu ne kadar yanıltıcıdır? E, hakikaten bu konuda çok da böyle Ankara'da eğer bir iyimserlik havası varsa bunun e, gerçeği yansıtmadığını, bunun karşılığının çok olmadığını söylemek istiyorum.
E, bu çerçevede e, başka neler söylenebilir? Yani bu mültecilerin ta- tabii ki geri döndürülmesi meselesi, bu iç kamuoyunu oyalamak için de bu çok gündemde tutuluyor. Yani operasyonu bir şekilde iç kamuoyuna satmak için de sürekli mülteciler bu alanlara döndürülecek falan deniliyor. Fakat bunun da gerçekçi olmadığını şuradan anlıyoruz ya da bunu tekrar tekrar etmek lazım. Türkiye'nin kontrol ettiği alanlar var. iki bin on beşten on altıdan itibaren bu alanlara mesela neden şimdiye kadar bu mülteciler, sığınmacılar geri döndürülemedi? Geri döndü söylenen, iddia edilen kişilerin sayısı beş yüz altı yüz bini geçmiyor resmi olarak. Bunların da ne kadar planlı döndüğü tartışma götürür. Bunun dışında üç milyon insanı bu alanlara yerleştirmek, döndürmek falan filan, bütün bunlar altı boş iddialar. Döndürmenin, geriye döndürmenin net koşulları var. Savaşın bitmesi, çatışmaların bitmesi, güvenli bir ortamın oluşturulması, e, insanların iş olanaklarına sahip olması, ekonomik olarak e, hayatta kalabilecekleri bir ortamın oluşturulması vesaire. Bunlar olmadıkça, bunlar olmadıkça e, geri dönüş hikaye. E, ve bir taraftan da ERDOĞAN Suriye Milli Ordusu'nu ve ötekileri desteklemeye devam ediyor. Bu savaş potansiyeli demektir. Bu savaş potansiyelini canlı tutarken siz e, çatışmayı aslında canlı tutmuş oluyorsunuz ve insanları geri de döndüremezsiniz. O yüzden burada temel bir politika değişikliği şart ama ERDOĞAN zikzaklar yapıyor ve tutarsız bir şekilde bir gün Suriye'de normalleşme, diğer gün savaşın diliyle konuşmaya devam ediyor. Ve burada tabii ki temel meselesi artık bölgede Kürtlerin oluşturduğu fiili özerk yapının tamamen dağıtılması ve Kürtler tam da bugünlerde on dokuz Temmuz iki bin on ikide başlayan bu sürecin işte süreci anlatmaya ve bunu kutlamaya çalışıyorlar. Bu yapıyı korumak için IŞİD saldırıları işte başladığından itibaren özellikle yaklaşık on iki bin insan yaşamını yitirdi. Bu bedeli ödediler. Bunu da anarak bu, bu yıl dönümünü, on birinci yıl dönümünü hatırlatıyorlar. Ve onlar bunu hatırlatırken bir tarafta da yeni bir askeri harekat olur mu olmaz mı diye bir alttan alta yeniden ısıtma taktikleri kendini gösteriyor. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Biraz uzattım, bağışlayın. Yorum yazan, paylaşan, abone olan bütün arkadaşlarıma da bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.